Sana küçük bir hikaye anlatayım mı? Şimdi ağlıyorsun, sızlıyorsun ya bazen, yoruldum pes ettim diye. Bir gün Dolmabahçe Sarayı'nın terasında Mustafa Kemal Atatürk'ümüz gözyaşları akıtıyor. İsmet Paşa usulca yanına yaklaşıyor. Ve diyor ki, paşam neden ağlıyorsunuz? Kahvenizi içiyorsunuz, boğaza bakıyorsunuz. Boğaz bizim, ülke bizim, cumhuriyet bizim. Neden ağlıyorsunuz? İsmet diyor, ben bugünüme ağlamıyorum ki. Ben dünüme ağlıyorum. Nasıl yani paşam diyor. İsmet, neyi anlamadın? Dün arkadaşlarımız öldü. Vatan ne haldeydi? Şehitlerimiz vardı. Cepheden cepheye koşuyorduk. Biz de insanız. Ben de çok kötüydüm o dönemlerde. Ama İsmet, o dönem ağlamaya zaman yoktu. Kalkıp mücadele etme zamanıydı. Çünkü biz ağlayıp pes etme noktasına gelseydik bizi yeneceklerdi. Şimdi kazandık, rahata erdik, şimdi ağlayabiliriz. Ne kadar güzel bir hikaye değil mi? O yüzden şimdi ağlama zamanı değil. Şimdi sızlanma zamanı değil. Şimdi ayağa dimdik kalkıp mücadele etme zamanı. Ne zaman gözyaşı akıtıp ne zaman yorulduk diyeceğiz biliyor musunuz? KPSS öğrencileri atandıktan sonra evimizin balkonunda, TYT öğrencileri üniversitenin kapısında diyeceğiz ki zordu, başardık. Gururla içeceğiz o ilk kahvemizi.